Evet, gözlerim ve kulaklarım yaşarıyor ama hiç hayal etmezdim bunu buraya geleceğine. Cille müsabakaları sesli bir şekilde video yapıyor. Evet, bir an konuşamadım yani, o kadar heyecanlandım ki. Şu anda Cille Parti'nin yaptığı Cille Kıyametin Yükselişi fragmanını izliyoruz. Sadece şu görselden bile anlıyorum ki bu Cille 2069'dan daha iyi olacak. Kılıçla falan dövüşmeyeceğimizi tahmin ediyorum ben. Cille 2069 ne öyle ya. Iy. Neyse. Buradan iki şey diyeceğim. Birinci olarak eğer çok beğenirse belki kamera açarım ama hiç garanti vermiyorum. İkinci olarak Cille Parti böyle devam et. Yaratıcı içeriklerini çok seviyorum ve destekliyorum.
Hedef Kanada. Hadi gidelim artık.
Kanada'ya gidiyoruz.
Dürümüz kapanıyor. Sen ne ara biz niye kapışıyoruz? Bilmiyorum.
Bir saniye dur.
Hedef Kanada. Hadi gidelim artık.
Orada kimle kim kapışıyordu ya?
Dürümüz kapanıyor. Sen ne ara
Ha. Cille Parti ile Cille Kran kapışıyor. Oğlum kapışan cillere bakar mısınız? Şu tarafta inek var, şu tarafta ise havalı bir şey var anasını satayım. Cille Parti bu dövüşü de kazanırsa helal olsun. Ben kazanamadım. Ama arada ciller arasında bir level atlamış yani. Burada level 1, burası level 999 anasını neredeyse yani.
Biz niye kapışıyoruz? Bilmiyorum.
Dostluk maçı.
Lan düşüyorum.
Ana adam düştü lan.
Ne oldu lan az önce?
Düştü adam.
Kim osurdu lan?
O sesi nasıl yaptınız lan? <laughs> O sesi kim nasıl yaptı bilmiyorum. Cidden kim osurmuştur? Tahminimi söyleyeyim. Bir saniye biraz heyecan.
Senin sesine ne oldu? Oğlum burası bok gibi kokuyor lan.
Cidden ne oldu?
Oğlum huzurun donundan daha pis
Oğlum muzurundan ondan daha olabilir.
kokuyor lan. Lan bir susun. Ne diyorsun lan?
Bakın şu diyeceğim. Crazy Cille çok uzun bir süre sessiz kaldı. Anladığım kadarıyla bence o salmıştır. Acaba doğru mu?
Hadi gel aşkım.
What the Ne oluyor lan? Beka Cille 0 Cille'yi mi 2 satayım? Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Keşke ben gelemişim burada lan. Ben daha iyi uyardım.
Hadi lan oradan gireceğiz.
Biz. Ayda yine. Bu herhalde savaşa gönderme böyle. Diyeceğim de yok lan. Cille fans falan karşı taraftaydı. Harun Poyraz da bizim takımımızda falandı. Burada iyice bir katı kapışıyorlar böyle ilk kim gelecek diye. Şunu söyleyeyim, taktiğimi vereyim. Daima ikinci giren olun. İlk girenler her zaman böyle daha bir aceleci olurlar. Daha bir hava atmaya çalışır ancak kendini fark etmeden küçük düşürürler. Daima ikinci girin.
Uçuyoruz Fuat abi.
Uçuyoruz Fuat abi.
O neydi la?
Cidden kimler var burada?
İyi. Hadi lan oradan gireceğiz.
Uçuyoruz
Teşkilatı ve Cilleci O'dan. Teşkilattan da anca bu beklenir zaten. Soldakini tanımıyorum gerçi. Bir ara bakarım tanıdığına.
Fuat abi. O neydi la? İyi, sen?
Sorgulama masasına ne ara geldik lan biz? Polis karakolunda milleti sorguya çekiyoruz.
Allah. Ne oluyor la?
Ne oluyor?
Gelin lan buraya.
Herkes kaçıyor.
Seni unutmayacağız. Allah
Ana cenazeye ne ara geldik lan biz?
Rahkuran of.
Aa bak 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 ne kadar da iyi bir oyunculuk sergiliyor şurada. Neredeyse ağlayacak duruma gelmişim. Mükemmel oyunculuk. Ben bu filmde olduğumu haberim yoktu ama cidden mükemmel olmuş. Oyunculuk güzel.
Merak etmeyin dostlarım. İntikamınızı
Ana 3 kişi ölmüş. Cristiano Fans, Limon, Cillece. Hepinizin intikamını alacağız lan. Hepini... Sizi kim öldürdü acaba?
alacağız.
Çok merak ediyorum. Ha, dur. Vallahi fragman kesinlikle 2060'dan daha güzel gözüküyor gözüme. Cidden eğlenceli, absürt ama bir yandan da güzel olmuş ya. Sonunda bir gaza getirebiliyor insan aslında. Acaba nasıl bir film olacak ya da kaç part şeklinde yayınlanacak? Part 1, part 2 diye mi yoksa direkt full yayınlar mı? Bilmiyorum ancak inşallah film Türkiye'de yasaklanmaz. Hani içinde o tarz sahneler varken Lightyear yasaklanmıştı, izleyememiştim. İnşallah böyle bir şey yaşanmaz. Bir de oğlum şu kadroya bak lan. Herkes var. Bu film kötü olamaz. Yani bu kadar iyi kişi varken. Ben varım lan. Goat var. Berat var yani. Bu ana Deniz de geliyormuş lan. Güzel. Zevklenmiş dersinden. Güzel. Herkes. Herhalde ekipteki herkes oynuyor bu oyunda. Oyunu diyorum işte filmde. İyi güzel. Vallahi Party beklediğimden daha iyi bir fragmandı. Çok dolu dolu bir film olacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Çıktığında izleyeceğim yani filmi. Bana H'den 14 ve 15'e ayırtır mısınız acaba Party? Sinema sonunda en güzel yer H14 ile H15. Böyle Deniz'le beraber oturur izleriz biz. Neyse arkadaşlar. Fragman hakkındaki yorumlarınızı yorumlara yazarsınız. Görüşürüz. Diyeyim ne diyeyim. Görüşürüz.